Hasret'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Evlerinizde kolaylıkla yapabileceğiniz un tarhanası tarifini paylaşıyorum. Rengiyle, kokusuyla enfes tarhana çorbasını mutlaka denemelisiniz. Çok memnun kalacaksınız ve asla pişman olmayacaksınız. Buzdolabına koyarak iki yıl boyunca saklayabilirsiniz ve iki yıl boyunca tüketebilirsiniz. Bebeklerinizin ve çocuklarınızın severek tüketeceği bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Alerji durumunuza göre istediğiniz malzemeyi içinden çıkartarak yapabilirsiniz. Bu malzemelerle beş kilo un tarhanası çıktı arkadaşlar ve üç eve yetti. Malzemeleri hazırlayarak işe başlayalım. bir kilo soğanı iri iri doğrayalım. Ardından bir buçuk kilo kırmızı kapya biberimizi doğrayalım. bir kilo domatesin de kabuğunu soymadan doğrayabilirsiniz. Malzemelerin kalitesi çok önemli. Köyde yaşıyorsanız organik kullanmaya özen gösterin. Pazardan alıyorsanız kaliteli ürün seçmeye çalışın ya da köylü satıcılardan alırsanız daha organik ve daha kokulu ve daha güzel tarhananız olacaktır. Bir demet maydanozu da ince ince doğrayalım. Ve olmazsa olmazımız tarhana otu arkadaşlar. Bu ot olmayınca tarhanamız olmaz. Pazarda genelde satılıyor. Köy satıcılarında bulabilirsiniz. Büyük bir tencereye soğanlarımızı ilave edelim ve kavuralım. Yağsız kavuruyoruz arkadaşlar. Soğanlarımızı biraz kavurduktan sonra üzerine kapya biberlerimizi, domateslerimizi, bir litre sıcak suyu, maydanozumuzu, haşlanmış nohutumuzu ilave edip tencerenin kapağını kapatalım. on beş dakika sonra tenceremizin kapağını açarak karıştıralım. Sonrasında tenceremizin kapağını kapatıp otuz dakika daha pişmeye bırakalım. otuz dakika piştikten sonra videodaki gibi malzemelerimiz böyle yumuşadıktan sonra blenderdan geçirelim. Blenderdan geçirdikten sonra üzerine iki yemek kaşığı tuz ilave edelim. Siz bir su bardağı tuz da ekleyebilirsiniz. Sonrasında ben ekliyorum çünkü az gelmiş tuzu. Bir yemek kaşığı nane ekleyelim. Önceden yıkadığımız tarhana otunu da tencerenin içine koyalım. Sonrasında tenceremizin kapağını kapatarak otuz dakika pişmeye bırakalım. Böylelikle tarhana otumuzun kokusu, tadı suya geçmiş olacaktır. Bu arada sizlere söylemeyi unutmuşum. Nohut kullanmamızın amacı hamurumuzun mayalanmasını sağlamaktır. otuz dakika tarhana otumuzla kaynadıktan sonra içinden tarhana otunu çıkartabiliriz. Tarhana otunu sakın kesinlikle çöpe atmayın hemen arkadaşlar. Bir leğenin içine alın, soğuduktan sonra elinizle güzelce üstündekileri sıyırın. Ben bu aşamanın videosunu çekmeyi unutmuşum. Bu çok önemli. Sakın hemen tarhana otumuzu atmayın. Çünkü üstünde o kadar malzememiz kalıyor ki hepsi çöpe gitmiş olur.
Ardından sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Mutlaka kese yoğurdu kullanın. Eğer kese yoğurdunuz yoksa yoğurdun suyunu alabiliyorsanız almaya çalışın arkadaşlar. Herhangi bir tülbentle, herhangi bir başka bir şeyle suyunu alabilirsiniz. bir kilo süzme yoğurda bir kelle sarımsak ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Tarhana harcımız soğuduktan sonra bir leğene boşaltalım. Üzerine sarımsaklı süzme yoğurdumuzu ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Sonrasında üç buçuk dört kilo unu ilave edelim. Kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. Unumuzu mutlaka eleyerek ilave edelim. Karıştırırken zorlanana kadar karıştıralım ve on beş dakika boyunca sürekli karıştırmaya devam edelim. Yorulsak da dinlenip tekrar karıştırmaya devam edelim. Bu karıştırma aşaması önemli. Zorlanarak dediğim şey tahta kaşığı içinde zor çevirene kadar karıştırmaya devam edelim. Bakın şimdiden zorlanmaya başladım. Ama daha bu aşamada değil. Birazcık daha un ilave ediyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bakın artık daha da zorlanıyorum çevirirken. Bayağı katılaştı. Bu kıvama gelince un ilave etmeyi kesiyoruz arkadaşlar. Ben üç buçuk kilo un ekledikten sonra bu kıvama geldi. Geri kalan bir buçuk kilo unumuzu da ilave edeceğiz. Göreceksiniz tarhanamız bekledikçe sulanacaktır. Şimdi arkadaşlar benim tarhanam altı gün bekledi. Ama siz üç günde bekleyebilirsiniz. Ben tarhanayı biraz ekşi sevdiğim için altı gün beklettim. Ama genelde üç gün bekletiyorlar. Bebek ve çocuk yiyecekse kesinlikle üç gün bekletiyorlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu bekletmek nedir? Leğenin içinde mayalanmasını sağlıyoruz. Her gün sabah, öğle, akşam karıştırıyoruz. Ee, ve sulanıyor. Karıştırdıkça görebilirsiniz. Daha böyle sıvı kıvam alıyor. Bak videoda gördünüz biraz önce ne kadar sıvıydı. Birazcık daha un ilave edip tekrar kapattım. Bu aşamayı üç gün boyunca ya da altı gün boyunca tekrarlayabilirsiniz. Ben altı gün boyunca tekrarladım. Her açtığımda birazcık daha sıvı kıvam alıyor. Çünkü sulanıyor arkadaşlar. Tarhana sulanır. Farkındayım, tarhanam artık leğenime sığmıyor. Daha büyük leğenle değiştireceğim arkadaşlar. Evimde büyük leğenim yoktu. Kaynanamdan rica ettim, o getirdi. Dikkatli şekilde leğenime ilave ediyorum. Bu leğen bile birazcık küçük geldi aslında. Daha büyük leğen olsaymış benim için daha kolaylık olurmuş. Bu bilmem kaçıncı gün. Her gün kalkıyoruz ve sabah, öğle, akşam tarhanamızı karıştırıyoruz arkadaşlar. Tarhana üçüncü gün şişmeye başlar, kabarmaya başlar arkadaşlar. Çünkü mayalanmaya artık başlamıştır. Başta bir su bardağı tuz ekleyen arkadaşlar tuz eklemesin. Ama ben size başta söylediğim gibi az tuz eklemişim. Ondan dolayı tekrar tuz ekledim. Eğer tuzu az olursa kurtlanma yapar. Tuzun çok olması önemli. Bir su bardağı tuz eklemeye çalışın. Beşinci gündeyim arkadaşlar ben ve en son kalan unumu da ilave edip elimle güzelce yoğurdum. Çünkü artık kaşıkla karıştırılmıyordu. Zor oluyordu benim için. Elimle güzelce yoğurdum, yoğurdum, yoğurdum. Sonrasında olana bakın nasıl kabarmış.
Masaya bile taşmış arkadaşlar. Üçüncü günde kabarmaya başlıyor ve artık sürekli kabarıyor. Çünkü mayalanma işlemi sürekli aktif devam ediyor. Benim bu altıncı gün arkadaşlar. Siz isterseniz üç gün bekletebilirsiniz. Daha ekşi seviyorsanız daha uzun da bekletebilirsiniz. Ben altı gün bekletmeyi tercih ettim. Bakın arkadaşlar nasıl olmuş tarhanamız. Bu kıvama geldikten sonra tarhanamız artık hazır demektir. Serebilirsiniz. Elimle tekrar yoğurup kabarıklığını söndürdüm arkadaşlar. Beyaz bir örtüm vardı. Onun üzerine serdim. İnternette şöyle bir şey dolanıyor. Ee, örtüye sermeyin. Yağlı kağıda sererseniz yapışmaz gibi. Yağlı kağıt önermiyorum arkadaşlar. Kurumasını geciktiriyor çünkü. Sermesi biraz zor arkadaşlar. Ben ondan kuzenimden yardım istedim. Sererken elimize yapışıyor. Kaşıkla da serebilirsiniz ama ben, biz elle daha rahat ettik ve büyük büyük serdik. Sabah serdik, akşamına bakın. Hemen üstleri biraz kurumuş. Size hemen bir püf, püf noktası vereyim arkadaşlar. Güneşte kurutmayın, gölgede kurutun. Güneşte kurutursanız rengi açık olacaktır. Koyu, kırmızı bir renk istiyorsanız mutlaka gölgede kurutun. Sabah serdim, akşamına çevirdim ve parçalara ayırdım arkadaşlar. Sabah akşam çevirin, küçük parçalara bölün, hemen kurusun. Eğer çevirmeyi unutursanız ya kurtlanır ya küflenir. Mutlaka sabah akşam çevirin, parçalara ayırın. Bu ikinci gün arkadaşlar. Küçük parçalara ayırdım. Bakın her çevirmemde küçük parçalara ayırıyorum. Şimdi daha küçük bir parçalara ayırıyorum. Şu an güneş ışığı var ve gerçek rengi. Bakın şunun güzelliğine, bakın şunun rengine. Tarhana yapmak emek istiyor ama zor değil arkadaşlar. Herkes rahatlıkla yapabilir. Şimdi daha küçük parçalara ayırıyorum ve elle daha daha küçük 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 böyle üfeleniyor mu diye bakaraktan hepsini elden geçiriyorum. Sonrasında tam kurumadan blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Çevremde duyuyorum tarhana blender'ı bozuyor diye. Arkadaşlar çok çalıştırmayın. Yarısını yaptıktan sonra blenderınızı lütfen dinlendirin. Ve lütfen uzun süre basılı tutmayın. Ve tarhananız tam kurumadan blenderdan geçirin. Eğer çok kurursa minik minik parçalara ayıramıyor. Blenderdan geçirdikten sonra tekrar beyaz örtünün üzerine seriyorum arkadaşlar. Şunun renginin, kokusunun güzelliğine, keşke kokusunu duyabilseniz. O kadar güzel oldu ki. Resmen emek kokuyor. Arkadaşlar şu aşamada demir e, süzgeciniz varsa arkasını ters çevirip demir süzgeçten de geçirebilirsiniz. Minik minik parçalara ayıracaktır ve sizi yormayacaktır. Eğer kuruduktan sonra değirmene ya da tarhana öğütücü bir yer, bildiğiniz bir yer varsa oraya da götürebilirsiniz. iki dakikada öğütebilir. Serdikten sonra iki gün boyunca sabah öğle akşam karıştırarak kuruttum arkadaşlar. Sabah kalktım bu şekilde. Şunun renginin güzelliğine. Şimdi büyük tanelere ayırmak için elekten geçiriyorum. Hepsini geçirdikten sonra iri taneli olanları blenderdan tekrar geçirdim.
Bir günde toz haliyle kuruttum. Ve artık tarhanamız hazır arkadaşlar. Deneyen herkese afiyet olsun. Daha yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.